Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, Es-salatu mi'racul mü'min. Namaz müminin miracıdır. Miraç, yücelme vasıtası, yükselme vasıtası, vesilesi demektir. Namaz en önemli yücelme ve yükselme, manen en yüce mertebelere erişme vasıtası ve vesilesi olduğundan dolayı namaza miraç deniyor. Aslında bütün ibadetlerde yüceltme ve yükseltme var. Bu özellik var. Ama namazla hiçbiri kıyaslanamaz. Zaten mahlukatın en yüce mertebesi bir kişiye verilecek biliyorsunuz kıyamet günü. Buna da makamı Mahmud diyoruz. En yüce övülen makam. Bütün mahlukatın fahrına, övüncüne, gururuna, onuruna verilecek. Peygamberimize verilecek aleyhissalatü vesselam. Tabi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam dururken haşa yan gelip yatarak makamı Mahmud'u kazanmıyor. Bunun o en zirveye, ona miraç yaptıran şey, yani bunun en önemli vesilesi namaz olduğunu nasıl anlıyoruz? Şuradan da anlıyoruz. Mesela 17. sure olan İsra suresinin 78, 79 ve 80. ayetlerine bir göz atalım. Önce vakit namazlarına dikkat çekiyor Allah Celle Celaluhu. Sonra üzerine nafile namazlar ve özellikle teheccüd namazına dikkat çekiliyor. Ve sonra diyor ki işte makam-ı Mahmud'a erişmenin yolu budur diyor adeta. Sonra da duaya dikkat çekiliyor bu üç ayette. İsra 78'de Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Akimis salata liduluki şemse ila gasagil leyl. Gündüzün ortasında güneşin zevaliyle, yani öğle namazıyla birlikte ila gasagil leyl, nereye kadar? Gecenin koyu karanlığına kadar vakit namazlarını güzelce özenle dikkat ederek kıl. Öğle, ikindi, akşam, yatsı. Ve Kur'an-el Fecr, özellikle de sabah namazına çok dikkat et. Çünkü sabah namazı çok farklıymış demek ki. 5 vakit namaz içerisinde sabah namazının ayrı bir vurgusu var. İnne Kur'anel fecri kâne meşhuda, sabah namazı şahitli diyor. Bunun Kur'an okumasına özellikle de dikkat çekiyor.
Kıraatına. Diyor ki sabah namazı şahitlidir. Çok dikkat et. Yani gece ve gündüz meleklerinin nöbet değişim zamanı. Özellikle sabah namazı. Gece melekleri de amellerimizi kaydeden melekler, sonra Allah'a götürüp Celle Celaluhu günlük takdim eden, gece ve gündüz meleklerinin hazır bulunduğu bir namaz. Bu beş vakit namaza dikkat çektikten sonra diyor ki İsra 79 ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek. Özellikle sana mahsus olmak üzere ki Peygamberimize teheccüd namazı farz idi. Gecenin bir yarısında uykunu böl ve kalk. Rabbinin huzuruna dur, teheccüd namazını kıl Habibim diyor. Asa en yeb'aseke rabbuka makamen mahmuda. İşte böylece Allah Celle Celaluhu seni o en yüce makam olan makamı Mahmud'a eriştirsin. Demek ki farz namazları ondan sonra da üzerine yani ballı kaymak olması için en güzel bir şekilde tam kıvamını bulması için farz namazların üzerine nafile namazlar, gönüllü namazlar fazladan, özellikle de teheccüd namazı insanı nasıl zirveleştiriyormuş, nasıl miraç yaptırıyormuş, Peygamberimize makamı Mahmud'un yolunu açıyor. Tabii herkesin makamı Mahmud'dan hissesi var. Bütün ümmetin, iyilerinin, salihlerinin herkes seviyesine göre yani adeta Peygamberimizin gidip kurmaylarından biri haline gelecek. Peygamberimizin yakınlarından biri haline gelmesi için insanın da aynı yolu izlemesi lazım. Yani peygamberane yaşayıp farz namazlara, sonra da teheccüd namazı ve diğer nafile namazlara çok dikkat etmesi. İsra 80'de ise peş peşe 3 ayet sayacağız. İşte ikisini söyledik. Üçüncüsünde ise وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ. Ya Rabbi, gireceğim yere esenlik ve doğrulukla girmemi, yüzümün akıyla girmemi, çıkacağım yerden de doğruluk ve esenlikle çıkmamı, yüzümün akıyla en yüce bir şekilde çıkmamı nasip eyle. Ki buradaki en başta yani gelen, akla gelen ve konumuzu da ilgilendiren, dünyadan insanın sıdk ile esenlikle çıkması, sonunu güzel yapması, ahirette de en yüce makamlara erişmesi, cennete esenlik içerisinde sıdk ile, değil mi? Yüzünün akıyla insanın girebilmesi ki yüce bir miraç.
Vec'alli milledunke sultanen nasira diyor ayetin son kısmı, 80. ayetin son kısmı. Ya Rabbi bana senin katından çok yüce bir yardımcı kuvvet ver ya Rabbi. Namazın ne kadar büyük bir yardımcı kuvvet olduğunu, adeta bu roketlemenin motorunu oluşturan namaz olduğunu vurgu yapıyor. Ne dedi önce? İsra suresi 78'de farzlara dikkat çekti, vakit namazlarına dikkat çekti. Vakit namazlarından sonra bir sonraki ayette nafilelere ve özellikle de neye dikkat çekti? Teheccüd namazına dikkat çekti ve makamı Mahmud'a yücelmenin yolunu gösterdi. Sonra da dua 80. ayette. Demek ki sadece kuru kuruya bir dua etmekle olmuyor. Namazlar ve namazlardan sonra da dua etmek, duasını da yapmak çok önemli. Bakın yücelmenin bir başka canlı örneğini mesela şu misalde görebiliyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir gece yanında kalmış Rabi' bin Ka'b el-Eslemi, yani Eslem kabilesinden Rabi'. Rabi' bin Ka'b, Ka'b'ın oğlu Rabi'. Rabi' diyor ki Peygamberimizin yanında geceledim. Onun abdest suyunu falan hazırladım. Bu kez Peygamberimiz ben de sana bir şey vereyim. Benim özel hizmetinde bulundun diyor. Benden bir şey iste, selni, benden bir şey iste diyor. O da diyor ki ya Resulallah ben senden ne isterim? Peygamberin boşluk almak istemiyor madem sen benim abdest suyumu döktün. Diyor ki ya Resulallah senden diyor fe inni es'eluke murafakateke fil cenne. Ya Resulallah ne güzel şey istiyorlar değil mi? Cennette sana yakın olayım, komşu olayım ya Rabbi, ya Resulallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakıyor ki çok yüce bir şey istedi bu. Ev gayre zalik dedi, başka bir şey istesen. Hayır ya Resulallah bunu istiyorum. Bundan daha yücesi güzeli var mı? Tabii ki. Yani çok büyük bir mertebeye talip oluyor. Dedi ki o zaman izen aynni ala nefsike bi kethreti sucud. O zaman dedi sen kendi nefsin için bana secdelerin bolluğuyla, bol secdeyle, çok namazla yardımcı olacaksın. Tamam ya Resulallah. Burada da ne gözüküyor? Peygamber Efendimiz'e ahirette, cennette yakın olmak isteyen kişi çok secdelerle kendisine iyilik edecek, Peygamberimizin kendisine yardımını celbedecek, Allah'ın ona şefaat hakkını tanımasına yardımcı olacak, çok secdeler yapacak, çok ibadetler yani namazlar başta yapacak.
En başta en yüce miracı, yani yücelme vasıtası olan namazı bolca yapacak. Ki namazın secdesinden bahsedilmesi namazın en zirve noktası olduğundan dolayı. Hani Peygamberimiz diyor ya, akrabu ma yekunul abdu min rabbihi fehuve sacid fe ekthirud dua. Kulun Allah'a en yakın olduğu, manen en yakın olduğu yer, olduğu an kulun secdedeki anıdır. Adeta nefsi sıfırlamış, secdeye kapanmış, kendisini kendisinden soyutlamış adeta Allah'ın karşısında iki büklüm alnını secdeye koymuş. O yüce alnını, o şerefli alnını secdeye koymuş ve Rabbine dua ediyor, tesbih ediyor. İşte diyor ki Peygamberimiz, kulun Allah'a manen en yakın olduğu an ve yer secdedir. Orada duayı çok yapın. Tabi Hanefi mezhebi nafile namazlarda, özellikle de en yücesi teheccüd namazında secdede dua olabilir. Daha önce de demiştik, namazın girişinde Fatiha'dan önce Sübhaneke veya Sübhaneke'nin yerinde istiftah duası, namazı açış duası nafile namazlarda okunabilir. Bir de selamdan önce, namazın bitirilmeden önce, selamdan önce Rabbena atina Rabbena gfirli okuduğumuz gibi başka, tabi bu dualar me'sur dualar olacak. Peygamberimizden rivayet edilen ve Peygamberimizin orijinal dilinden söylediği dualar. Arapça aslıyla bilenler. Kur'an'dan dualar ya da Kur'an'daki dualar veya Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin bizzat yaptığı dualar. İster namazın başlangıcında istiftah duası Fatiha'dan önce, ister namazın sonunda selam vermeden önce bu dualar, Kur'an veya sünnetten dualar veya secdede de olabilir. Ama özellikle namazın sonunda daha selametli olur, yani sıkıntı olmamış olur. Farz namazlar değil de nafile namazlarda bunu yapıyoruz. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün de kızı Fatıma'ya, kızım Fatıma gözümün nuru, çok severdi. Dedi ki Fatıma annemize, sakın peygamberin kızıyım diye güvenme. İbadetlerine, namazlarına çok dikkat et. Eğer yarın ahirette, cennette bana çok yakın olmak istiyorsan secdelerini çokça yap, namazlarını bol yap dedi. Çünkü namaz nedir? Bu hadis-i şerifte gösteriyor ki namaz insanın Allah'a en yakın olmasının, peygambere en yakın olmasının manen Allah'ın rahmetinden en fazla istifade etme konumuna yükselmesini, yücelmesinin en önemli vesilesi ve vasıtasıdır.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç yaptı. Dünyadayken daha Mekke'de Miraç yaptı biliyorsunuz. Namaz miracın hediyesi. 5 vakit namaz miracın hediyesi. Onun durumu nedir? Şöyle. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mekanı la mekan olduğu zaman, mekansızlığa, zamansızlığa eriştiği zaman arşın ötesinde o kadar yüce alemlere, imkan ve vücub arası dediğimiz hiçbir mahlukatın, hatta Cebrail'in bile giremeyeceği, girse yanacağı aleme girdi. Orada Allah'ın cemali bakemaliyle müşerref oldu. Allah'ın cemalini seyretti ve Allah Celle Celaluhu'yla 90 bin kelam etti. Bir rivayette de 70 bin kelam etti. Yani bu kesretten kinaye, çok özel kısmı var bunun. Peygamberimizin bize aktarmadığı, ikisi Allah'la kulu arasında kalan kısım. Bir kısmını sadece Cebrail, bir kısmını sadece melekler, bir kısmını da insanlarla paylaştı Peygamberimiz. İnsanlar da biliyor, müminler. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bize paylaştığı şeylerden bir tanesi de şuydu. Peygamber Efendimiz dedi ki ya Rabbi bu Miraç ne kadar güzelmiş. Adeta bayıldım demek istiyor. O kadar güzelmiş. Ne olur ya Rabbi bakın orada dahi düşünüyorum. Ümmetime de nasip eyle ya Rabbi. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki ey yüce Nebi, bunu senin dışında değil ümmetine herhangi bir peygambere bile bu şekliyle nasip etmem, bunu vermem. Ancak dedi ümmetine git. Bu miracın güzelliklerini anlat. Aşklarını, şevklerini uyar. Güzelliğini görsünler. Onlara miraç hediyesi olarak 5 vakit namaz. Tabi önce 50 vakit namaz da sonra Peygamberimizin dualarıyla 50 vakit 5 vakte düşürüldü. Ümmetim yapamaz diye biliyorsunuz. Peygamber Efendimiz bizim için 5'e düşmesi için çırpındı. Sonra Allah Celle Celaluhu dedi ki bu 5 vakit namazını hakkını veren kılan 50 vaktin sevabını alacak. Allahu Ekber. Ve dedi bu namazı ümmetin için miraç yaptım. Ümmetin namazı miraç. Ne demek? Bu çok büyük bir şeref demek. Yani biz Peygamberimiz gibi hayattayken görerek gözümüz açık öyle bir miraç yapmıyoruz. Ama Allah'ın huzuruna kabul ediliyoruz. Fakat gözümüz onu görmüyor. Biz farkında olmasak dahi biliyoruz ki biz o anda ruhen miraç yapıyoruz. Manen miraç yapıyoruz. En yüce mertebelere ruh yüceliyor. Rabbin huzuruna kabul ediliyor. Büyük buluşma gerçekleşiyor. Allah'la kulun buluşması. Ve Allah Celle Celaluhu çok yüce ikramlarına mazhar ediyor.
Bu ne yüce bir şereftir. Bu ne yüce lütuftur. Bunun aslını ahirette göreceğiz bizzat, müşahede edeceğiz. Dünyada Peygamber Efendimiz bize gıyaben söylemiş, biz de gıyaben inanıyoruz. Peygamberimiz bunun miraç olduğunu, ruhen çok yüceldiğimizi ama biz bunun farkına varmadığımızı biliyoruz. Ve inanıyoruz biz miraç yaptığımıza. Ahirete gittiğimiz zaman meğer ne yüce yollar kat etmişiz, ne yüce mertebelere erişmişiz. Kimisi peygamberin o makamı Mahmud'unda onun kurmaylarından birileri haline, en yakınlarından biri haline gelmiş. O da tabiri caizse Genelkurmay Başkanı ya da Cumhurbaşkanı makamı Mahmud, yanında yardımcıları, kurmayları. Rabbim makamı Mahmud'dan hizmet hissemizi bol eylesin. Bunun da en yüce vesilesi, en büyük vesilesi namazdır. Özellikle farz namazlar, sonra da nafile namazlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu miraçla alakalı diyor ki o yüce alemlere, en yüce mertebelere çıktım. Arşa en yakın, en yüce mertebelerde, değişik alemlerde öyle melekler gördüm ki sıradan melekler değil yani. Onlar en yüce melekler. Bir kısım melekleri Allah kıyamla emretmiş. Kıyamete kadar, yaratıldıkları günden kıyamete kadar kıyamda duracaklar. Namazda ayakta duruyorlar. Onların namazı, namazın bir parçası olan kıyam, ayakta durma. Kıyamete kadar diyor bunların yaptığı iş sadece kıyamda durmak. Allah'ı anıyorlar kıyamda. Kıyamet koptuğu zaman diyecekler ki Ya Rabbi ne de çabuk kıyamet koptu. Biz daha kıyamın, namazın tadını tam alamamıştık. Daha tam doyamamıştık. Ne de yüce güzel bir vazifeymiş bu. Ne yüce büyük şeref. Biz doyamadık namaza diyecekler. Rabbim bizi de namaza doyamayanlardan eylesin. Diyor ki Peygamberimiz, başka bir melek grubuna rastladım. Onlara da Allah yaratıldığı günden kıyamet gününe kadar rükûyu lütfetmiş. Lütfetmiş, şereftir o. Huzurunu almış. Onlar da diyor hep rükûdalar. Kıyamet koptuğunda diyecekler ki Ya Rabbi bu rükûya doyamadık. Ne de çabuk kıyamet koptu. Başka bir melek grubu gördüm, onlar da secdedeler. Namazın parça parça meleklere taksim edilişini anlatıyor. Onlar da sırf secdedeler. Yaratıldıkları günden o melekler kıyamet gününe kadar. Kıyamet gününde diyecekler ki Ya Rabbi bu secde ne kadar güzelmiş. Doyamamıştık, ne çabuk da kıyamet koptu.
Ve Peygamberimiz diyor ki böyle böyle işte namazın parçalarını en yüce meleklerine paylaştırdığını gördüm. Ey diyor ümmetim, buradan bile anlayın ki, bakın buradan bile anlayın ki demek ki tevhidden sonra, imandan sonra en yüce ibadetin namaz olduğunu, en yüceltici vesile namaz olduğunu şuradan anlayın ki Allah en yüce mertebelerdeki en yüce meleklerine bu namazı paylaştırmış. Ve kuluna da, Muhammed ümmetine de, eşrefi mahlukat olan, bütün mahlukatın en şereflisi olan insana da ne büyük bir paye ve şereftir ki meleklere, en yüce meleklerine paylaştırdığı namazı cem etmiş, hem kıyamı, hem kıraatı, hem rükûsu, hem secdesiyle, bütün şeyleriyle tam bir komprime ilaç gibi insana lütfetmiş. Tam kapsamlı bir şekilde, bütün kısımlarını da içine alan en cami bir şekilde insana lütfetmiş. İnsan bu şereften nasıl mahrum kalır? En yüce meleklerine namazın bir parçasını lütfediyor, birer parçasını, ama insana, eşrefi mahlukat olan, bütün mahlukatın en şereflisi olan insana ise bütün namazı en kapsamlı, cami bir şekilde lütfediyor. Bunu anlayana çok şey anlatıyor. Değil mi? Öyleyse insan kıyamıyla, rükûsuyla, secdesiyle, kıraatıyla, farz namazlarıyla, nafile namazlarıyla, dualarıyla yücelmeli, yücelmeli, yücelmeli. Hani Alak suresinin son ayetinde var ya, vescud vakterib, secde et ve yakınlaş diyor. Demek ki secde ne kadar yakınlaştırdığını, Allah'a ne kadar rahmetinden istifade etme konumuna manen yaklaştırdığını, en yüce mertebelere eriştirdiğini, Peygamberimize de en yakın komşu olma durumunu kazandırdığını gösteriyor. Allah Celle Celaluhu bizleri de gerçek manada miraç yapan, miracın hediyesi olan 5 vakit namazını güzel kılan, nafilelerle de daha da yücelen, daha da yükselen ve peygamberine ahirette Rabi' bin Ka'b el-Eslemi, demin ki anlattığımız o zat gibi, sahabi gibi radıyallahu anh, peygambere yakın olma hırsında olmamızı nasip eylesin ve bizi peygamberimize yakın eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.